Ekran süresi 55 saat.
Mim yarışması part 2 başla.
Abi ben
Kim söyledi?
Buyur baba gel Adana kebap ye.
Hamza söyledi.
5'te biter.
Aynen.
Aynen neler yapıyor.
Hamza bugünü beklemiş.
2.
2.
Aa!
Oğlum şapam olayı. <laughs> Niye bağırıyorsun?
Öyle değil mi?
Ama şap da var.
Abi tamam da.
Ama şap da var.
Ama A da var. Taş yaparız bir de biter.
Tamam. 2-1.
Aradan çok yıllar geçti. Zibop mısın? <laughs> Neydi oğlum? Zamazingo.
Zingo zingo zo ama zama
3.
Hamza'nın sesi ilaç gibi geliyor.
Adam olamadık.
Ya adam olamadık yani.
3-2. Bu ne?
Sayın Bezmenler.
Sayın bezmenler lütfen açar mısınız?
4-2.
Amına ke.
Amına ke.
4-3.
Ankara'da kaza, Samsun kaza.
Evet Hamza.
Kaza. Ankara, Samsun kaza.
Kanka tam söylemeniz lazım.
Samsun'da kaza. Samsun'danlık.
Samsun Anlık Adalet Mahallesi'nde gaza.
Doğru.
Bitti.
Helal olsun. Helal olsun. Tamam.